Merhaba arkadaşlar, bölünebilme soru çözümümüze devam edelim. 3 basamaklı rakamları farklı ABC doğal sayısı 45'e tam bölünebilmektedir. 45 9 ile 5'in çarpımıdır ve 9 ile 5 aralarında asaldır. Şimdi ABC doğal sayısı 5'e tamıyla bölünebildiğine göre ya C ya 0 ya da 5 olmalıdır. 2 basamaklı CB doğal sayısı 2 basamaklı CB dediğine göre C'miz 0 olamaz. C'mizin kesin değeri olarak 5. Bunu bulduk. 4 ile bölümünden kalan 3. C'nin kesin olarak değeri 5. 4 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre B değerim 1 olabilir. 4 ekle 5 olabilir. 4 ekle 9 olabilir. Evet, B değerimi de buldum. Bunlar olabilir ama 5 olamaz çünkü rakamları farklı diyor. 5'i eledik. Ya 1 ya 9 olacak. C 5, bunu biliyorum. B de ya 1 ya da 9 olacak. Şimdi yazalım. A, B1 olduğunda 5 ile 1 topladım. Bunlar 9'a bölünecek. 5 ile 1 topladım. 6, A 3 olur. B 9 olduğunda 9 ile 5 topladım. 14, A 4 olacak. Rakamları farklı oluyor hepsinin. Evet, 4 artı 3 ne yapar? 7 yapar. 9 Edirne bakıyoruz. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Rakamları farklı diyor. A3, BC 4 basamaklı sayısı 3 ve 4 ile tam bölünebilmektedir. Evet. 3A eşittir 2B olduğuna göre C kaçtır? Şimdi ben A'ya B değeri var. Şimdi A eğer 2K olursa B de 3K oluyor. A'ya 2K yazalım. 3. B de 3K oluyor. Şöyle. Şu da C. Öncelikle rakamları farklı dediğine göre K1 olmayacak bir kere. K1 olursa çünkü burada da 3, burada da 3 olur. K2 olduğunda burası 4. Bu 3 zaten. K2 verdik. Burası 6. K3 olduğunda 3 kere 2 6, 3, 3 kere 3 9. Daha da ya bu değer olacak ya bu değer olacak. Şimdi ne diyor bana? 3 ve 4'e tam bölünüyor. Şimdi 3'e tam bölünüyor. Bu sayı direkt 3'e tam bölünür. Evet. 4'e tam bölünüyor diyor. Şimdi A, 4'e tam bölünmesi için C'ye kaç diyebilirim burada? Bakayım bir. 61 olmaz. Kaç bölünüyor? 62 4'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. 64 bölünüyor. 64 bölünüyor 4'e. Bir de ne bölünüyor? 68 bölünüyor. Şimdi tabii 4 rakamları farklı dediğine göre 4 olamaz. Buradan C 8 olabilir bir. Şuraya bakalım. 9 kaç bölünüyor?
92 4'e bölünüyor. 4 ekle 96 bölünüyor. 6 olamaz. Buradan da 2 değeri olabilir. Şimdi burası 8 olduğunda bir de 3'e tam bölünecek. Bakalım 3'e bölünüyor mu? 6, 4 daha 10, 13, 18, 19, 20, 21, 21 3'e bölünebilir. C 8 olduğunda evet. Bu 3'e bölünüyor mu? Burası 2 olduğunda 3'e bölünemiyor. Demek ki benim C değerim 8'miş. Cevabım Bursa. 10 Bursa doğru. Diğer sorumuza geçelim. Rakamları farklı 5 basamaklı A3, 5, 2, B sayısının 15 ile bölümünden kalan 4'tür. 15 ile bölümünden kalan 4 ise yani 5 çarpı 3'e bölünüyor demektir. 5 ile 3 aralarında asal. 5 kere 3 15 ya. Şimdi 3 ile bölümünden kalan 4, 5 ile bölümünden hani bölüm 5 bölüm büyük olmayacak değil mi? 5'i 4'e böldüm. Kalan 1 olacak. 5 ile bölümden kalan 1 ise eğer B sayım benim ya 1 olacak ya da 6 olacak. 3 ile bölümünden kalan da 4 olacak. A'nın alabileceği değerleri kaçtır? Eğer B 1 iken A, B'ye 1 verirsek A hangi değerleri alabiliyor? Bakalım. 5, 3 daha 8, 9, 10, 11, 11, 1 eklersem 1 dersem 3'e tam bölünüyor. Kalan 4 olduğuna göre 5. 5, 3 ekle 8. 5'ten 3 çıkar. Bir de 2. A bu değerleri alabilir ama rakamlar birbirinden farklı dediğine göre bu 5 gitti. 8 olabilir. 2 gitti. Şimdi B 6 olduğunda A kaç oluyor? 6, 2 daha 8, 13, 16, 17, 18, 2'ye bölünüyor. 4 kalıyor. 6 olur. 6'dan 4 çıkar. 2 olur. Bir dakika, 6'dan niye 4 çıkartıyoruz? 3 ile bölümden kalan 6'dan bir de 3, bir de 0 olur hatta. Dur bir daha bakayım bir. 6, 2 daha 8, 13, 16, 2 eklersek 4 ekleyip 6 çıkar, 3 çıkar, 3, 3 çıkar 0. Tamam. Şimdi A tabii ki 0 olamaz. Bu 5 basamaklı. Bu elendi. A 3 olamaz. Rakamları farklı diyor. A yine 6 olamaz. Rakamları farklı diyor. Değerler kaç tanedir? Bir tanedir. 11 Adana yani. Ama cevap Bursa'ymış. Ben bu soruya bir daha bir bakayım.
Evet, çözdüm arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Şimdi 15'i 5 ile 3'ün çarpımıdır. 5 ile 3 ile aralarında asal, tamam. Şimdi 3 ile bölümünden kalan 4 olur. Evet, 5 ile bölümünden kalan bölüm 5 daha büyük olduğuna göre kalandan 5'i 4'e bölüyoruz. Kalan 1, yani 5 ile bölümünden kalan 1, onu biliyorum. 3 ile bölümünden kalan 4. Şimdi 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakamı 0 veya 5 olacak. Kalan 1 olduğuna göre son rakamı 1 veya 6. 1 iken ve 6 iken diye yazdım buraya. Şimdi 3 ile bölümden kalan 4 olduğuna göre ona göre ben bulabilirim. Burası B, 8 ve 2 olabilir A. Bunu da aynı şekilde buluyorum. Burası da 6, 3, 0 ve 9 olabilir. Rakamları birbirinden farklı ve 5 basamaklı sayı olduğu için 0'ı, 6'yı, 3'ü şunları eledik. Geriye 8'e 9 kaldı. Cevabım Bursa. Diğer sorumuza geçelim. 23 basamaklı bölü 35, 35, 35 diye giden sayısı 4 ile bölümünden kalan x. Şimdi 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağını 4'e bölüyorum. 13. Kalan ne oldu? 1. X değerimi 1 buldum. 9 ile bölümünden kalan y'dir. Şimdi bu 23 basamaklı bir sayıymış. Bakıyorum. 35 ikişer ikişer gidiyor. 22 tane. 11 tane yani. Yan yana yazılmış 35 var böyle. 11 tane. Ya da nasıl yapsak şöyle yapalım. 353 de değil. 35 35 yapalım. Şimdi 23 basamaklı dediğine göre ikişer ikişer gruplandığımda 11 tane 35 tane 35 35 yazılan var. Şimdi 9 ile bölünebilme kuralı da rakamları toplamı 9'un katıydı. Bir böyle yani 11 tane 5 artı 3 ne? 8. 8 8 11 tane bu 8'den yani 88. Bir de şurada sonda 3 oluyor. Artı 3 88. 88, 80, 90, 91. 91'in 9 ile bölümünden kalan kaç? O da 1 oluyor. X artı Y toplamı ne oluyor? 2 oluyor. 12 Ceyhan. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Rakamları farklı 2A 6BC sayısının 5 ile bölümünden kalan 3. 5 ile bölümünden kalan 3 ise C değerim benim ya 3 olur ya da 8 olur. Bu sayı 12 ile tam bölünebildiğine göre 12 ile tam bölünüyor. Yani 12 4 ile 3'ün çarpımıdır. 4 ile 3 aralarında asaldır. Evet, Evet, 12 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Şimdi 4 ile 3'e tam bölünebildiğine göre son rakamı 3 olmaz bir kere. Yani C 3 olamaz. Öyleyse C'nin kesin olarak değerini 8 bulduk. Evet. Şimdi 2A 6B 8 oldu. A'nın alabileceği değerler toplamı diyor. Şimdi hem 4'e hem 3'e bölünebiliyor. Hem 4'e hem 3'e bölünebiliyor. 4 ile bölünebilme kuralından B'ye son iki basamağa bakıyorduk. B'ye 0 verebilirim, 4 verebilirim, 8, hayır tabii ki. <laughs> B'ye 0 verebilirim, doğru. Başka 1 veremem. 2'yi kontrol ediyorum. 2 verebilirim. 28 4'e bölünüyor. 3 veremem. 4 verebilirim. 6 verebilirim. 8 oluyor. Başka da olmuyor. B'nin alacağı değerler. Bunlar rakamları farklı dediğine göre 2'yi eledim. 8'i eledim. 0, 4 ve 6 oldu B değerim. Evet, şimdi ve 3'e tam bölünebiliyor. Öyleyse ona bakarak A'nın alabileceği değerler toplamını bulacağız. Şimdi B 0 iken A kaç oluyor ona bakalım. B 0 iken 8 ile 2'yi topladım 10, 16, 2 oldu yani. 3 ekle 3'e tam bölünecek 5, 3 ekle 8. 2, 5, 8 oldu. Rakamlar farklı diyor. 2'yi eledim. Rakamlar farklı diyor. 8'i eledim. 5 burada kaldı. B4 iken ne oluyor? 4 ile 2'yi topladım. 6, 12, 20. A'ya 1 verdiğimde 3 ekle 4, 3 ekle 7. Şimdi B4 iken A4 olmaz. Rakamlar farklı diyor. 1 ve 7 oluyor mu? Oluyor. Bunları da şöyle alalım. Şimdi B6 iken diyemiyorum. Çünkü burada da 6 var. Rakamlar farklı diyor. Yani toplayalım. 5 ile 1'i topladım. 6, 7 daha 13. Cevabım Denizli. Doğru. Son sorumuza geçelim. 18 ile tam bölünebilen, yani 9 ile 2'ye bölünebilen, 9 çarpı 2 aralarında asal ve onlar basamağı 6 olan, onlar basamağı 6'ymış. 3 basamaklı doğal sayılar A, B, C ile gösteriliyor. A büyüktür, B büyüktür, C koşulunu sağlayan A artı C sağlayan A artı C toplamı kaçtır? Şimdi yani benim A değerim 6'dan büyük olacak. C değerim de 6'dan küçük olacak. Ve 9 ve 2'ye tam bölünebilecek. 9 ve 2'ye tam bölünebildiğine göre burası 0, 2, 4 Olabilir. Diğerleri olamaz. Çünkü bu değer 6'dan küçük olacak diyelim. Şimdi 6 0 olduğunda 0 olursa eğer C 0 olursa A 3 olmak zorunda. 9'a da tam bölünecek. Ama A B'den büyük olmak zorunda. Bu 0 gitti. Şimdi C 2 olursa A 1 olmak zorunda. Bu da gitti. Evet, C 4 olursa eğer A'da 6 artı 4 10. A'ya 8 verirsek 9'a bölünür. Evet, bu koşulu sağlıyor. 8 artı 4 ne yapar? 12 yapar. Cevap Adana doğru. Evet arkadaşlar, bölünebilme soru çözüm videomuzu da bitirmiş bulunmaktayız. Bir daha sonraki videomuz asal çarpanları ayırma EBOB EKOK konusunu çalışacağız birlikte. Sorular çözeceğiz. Yani 73. sayfaya geldik inşallah. Görüşmek üzere.